Önüne kattığı ağaçlardan, değirmenlerden ve evlerden geriye boş sokaklar kalmış. Fırat'ın öfkesinden kaçıp göçenler, köye döndükleri yaz günlerinde büyük kültürleri yaratmış atalarının izlerini dokur baştan ayağa. Ve her ilmikte suyun getirdiklerine şükreder. Bu topraklarda insanın kader çizgisine yön veren Fırat'tır. Ve Fırat'ın insanları ömrünü verdiği binbir güzelliğin, binbir zahmetin nesilden nesile akıp gittiği bu sulara kutsal bir aşkla bağlanır. Tahsin dedeninki de bir asra yaklaşan ömrünü Fırat'ın sürüklediği hatıralara bağlamış duru bir sestir.
Fırat'ın başlangıcı bura. Anladın mı? Kutsal bir yer, bereketli bir yer. Kur'an-ı Kerim'de de adı sabit. Dağdan aşağı gelir, köylüler hayvanlarımıza su veririz. Ondan sonra da hayvanların otlağını sular biçeriz. Anladın mı?
Dede akıp giden sulara, akıp giden ömrünün ardından bakar gibi dalar gider.